Arkadaşlar GND Garage'dan herkese merhabalar. Bugün 2017 model bir Skoda Superb için uygulamış olduğumuz interface uygulamasından size biraz bahsedeceğim. Bu aralar sıklıkla arkadaşlar Volkswagen grubu, Skoda grubu, Peugeot grubu, Citroen grubu araçlar için interface uygulaması gerçekleştiriyoruz. Interface uygulamasının ana aslında teması nedir? Biz size biraz bundan bahsetmek istiyorum. Yeni nesil araçlarda arkadaşlar artık dokunmatik ekranlar var fakat dokunmatik ekranlara kazandırılmış özellikler yok. Yani sadece standart olarak kullanan arkadaşlar dokunmatik bir ekranda Bluetooth'u kullanabiliyor. Onun haricinde ne video izleyebiliyor, ne navigasyon kullanabiliyor. Çoğu araçta geri görüş kamerası dahi olmuyor. Sadece ekran görsel olarak size hoş gözüküyor. Bunun dahilinde biz arkadaşlar ekranlara interface uygulaması uygulayarak araçlarınıza navigasyon uygulaması, onun haricinde internetli ve internetsiz olarak navigasyon uygulaması ve video izleyebiliyorsunuz. Dilerseniz ön kayıt kamerası, geri görüş kamerası, bunun gibi opsiyonlar eklemiş oluyoruz. Bu araçta da arkadaşlar şu an görmüş olduğunuz gibi orijinal menüdeyiz. Interface AUX'tan beslenen bir ürün olduğu için öncelikle medya tuşundan ürünü AUX'a geçiriyoruz. AUX'a geçtikten sonra arkadaşlar menü tuşuna basılı tutarak Android menüye geçmiş oluyoruz. Yani bu sistemde aracınızın orijinal ekranında kesinlikle bir kesme, biçme ve delme işlemi gerçekleşmiyor. Yani şu anki standart olan cihaza zaten üzerinde olan bir sistemle interface uygulaması gerçekleştirmiş oluyoruz. Bu ürünle birlikte neler kazandık dilerseniz size biraz bunlardan bahsedeyim. İlk öncelikle arkadaşlar direksiyon kumandamız vesaire her şey aktif olarak çalışmakta. Yani kesinlikle herhangi bir kesme, biçme, delme olmadığı için aracınızın şu an orijinal menüsü biraz önce görmüş olduğumuz gibi tüm kontrol menüsü ayarları yine aynı şekilde devam etmekte. Onun yanında şu an incelemiş olduğumuz gibi bir Android menü tekrardan ekrana ürüne uygulanmış bulunmakta. Arkadaşlar şimdi buradan devam edelim. Navigasyon uygulamasına giriyoruz. Bu bizim internetsiz olarak uygulamasını gerçekleştirdiğimiz harita şekli. Gördüğünüz gibi. Bunun haricinde yine Google Maps, Yandex bunları da kullanabiliyorsunuz. Onun haricinde orijinal dediğimiz aracın orijinal menüsü. Interface uyguladığımız için bu araçta artık kablosuz erişimle yani Wi-Fi aracılığıyla internete bağlanabiliyorsunuz. YouTube, Spotify, TV, Turkcell TV Plus, Netflix gibi yine uygulamaları cihaz üzerinden kontrol edebiliyorsunuz. Şöyle göstereyim. HD ve Full HD formatta video izleyebiliyorsunuz. Direksiyon üzerinden kontrolleriniz gördüğünüz gibi devam etmekte.
Onun haricinde arkadaşlar yine Android menüye geldiğimiz zaman eğer aracımızda Bluetooth menüsü olmasaydı Bluetooth eklemiş oluyorduk. Fakat şu anda zaten bu araçlarda Bluetooth sistemi yeni nesil araçların hepsinde aktif olarak bulunmakta. Bu araçta şu şekilde arkadaşlar bir geri görüş kamerası uygulaması yaptık. Gördüğünüz gibi radar sensörleriniz ve direksiyon yön tuşlarınız aktif olarak çalışıyor. Şu anda gördüğünüz gibi direksiyon bilgisini alıyor. Onun haricinde arkadaşlar yine bu araca müşterimiz istediği için 1080p HD kalitede kayıt kamerası uygulaması gerçekleştirdik. Uygulamış olduğumuz kayıt kamerası sayesinde yolculuklarınız artık daha güvenli bir şekilde size sunulacak. Bu ürün kendi üzerinden SD kart desteğiyle beslenmekte. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Cihaz üzerinden kontrol edebiliyorsunuz. 1080p HD olarak kayıt yapmakta ürünümüz. Onun haricinde arkadaşlar yine bu ürünle birlikte Android tüm uygulamalar, yani Google Play Store'dan indirebileceğiniz tüm uygulamaları cihaz üzerinden aktif olarak kullanabileceksiniz. İnternet paylaşımıyla bizim canlı mobil TV uygulamamız gerçekleşiyor. Bununla da birlikte arkadaşlar 100 kanala kadar HD olarak televizyon izleyebileceksiniz. Onun haricinde arkadaşlar yine Android ve iPhone hiç fark etmez. Telefonunuzun ekranında yansıtarak üründe kullanabilirsiniz. GND Garaj olarak bu tür araçları aynı şekilde montajlarını gerçekleştirmeye devam edeceğiz. Bizi takip etmeye ve izlemeye devam edin. Herkese teşekkür ederim.